Yakın zamanda James Webb teleskobundan gelen o görüntüleri tekrar hatırlamaya çalışın. Gözümüzün seçebildiği her bir ışık noktasının içinde milyarlarca yıldız ve potansiyel olarak milyarlarca dünya barındıran bütün bir galaksi olduğu o fotoğrafı. Kimilerine göre bu görüntü estetik bir huşu yaratmaktan başka bir şey yapmazken, kimilerine göre bu bir felsefi hükmü insanın suratına dehşetle çarpan o kozmik kayıtsızlığın devasa heykelidir. Fotoğraflar, hayatın bir anlamı olup olmadığına dair yüzyıllardır süregelen o kadim tartışmayı neredeyse kaba bir kesinlikle sonlandıran muazzam bir tokat gibidir. Sonsuz karanlık bize şöyle bir şey söyler: Hayır, aradığınız o büyük ve evrensel anlam mevcut değil. Kader yok, ilahi bir plan yok, insanlık için yazılmış özel bir rol yok. İşte absürdizm tam olarak bu hükmün ardından başlar. O bir felsefi tercih ya da bir düşünce okulu olmaktan öte, bu anlamsızlık gerçeğiyle yüzleşen rasyonel zihnin kaçınılmaz varoluş durumudur. Çünkü çatışma yaşanmaktadır. Zira insan doğası gereği bir anlam, bir amaç, bir mantık talep eden yegane varlıktır. Ve evren bu talebe yanıt vermeyen sağır bir sessizlikten başka hiçbir şey değildir. Absürt bu ikisinin, yani insanın anlam çağrısı ve dünyanın akıl dışı sessizliğinin uyumsuz birlikteliğidir. Bu varoluşun kendisinin saçma olmasından değil, bizim ona mantık ve anlam dayatma çabamızın, evrenin kayıtsızlığı karşısında trajik bir biçimde başarısız olmasından kaynaklanır. Girişte vardığımız o nihai hüküm, yani evrenin anlamsızlığına dair o sarsıcı farkındalık genellikle iki hatalı yoruma kapı aralar. Birincisi, her şeyin anlamsız olduğu sonucuna varıp varoluşu topyekün reddeden ve değersizleştiren nihilist bir çukura düşmektir. İkincisi ise bu anlamsızlık hissini kişisel bir başarısızlık ve psikolojik bir buhran olarak görmektir. Oysa absürdizm bu iki tuzağa da düşmeyi reddeder. Çünkü absürt ne tek başına dünyanın bir özelliği ne de tek başına insanın bir kusurudur. Absürdü doğru anlamak için onu bir nesne ya da bir durumdan çok bir karşılaşma olarak kavramak gerekir. Camus bu karşılaşmayı aklın kendi sınırını sezdiği bir an olarak yorumlar. İnsan evreni anlamak ister ama evren anlaşılmak için var olmamıştır. Absürt, aklın açıklama isteğiyle dünyanın suskunluğunun çarpıştığı yerde doğar. Yine de bu bir düello değildir. Zira taraflar denk değildir ve hatta biri bir savaşın olduğunun farkında bile değildir. Bir yanda adalet, tutarlılık, birlik ve nihai bir gerekçe talep eden, durmaksızın neden diye soran rasyonel bir varlık, yani insan vardır.
Diğer yandaysa bu soruya cevap vermek üzere tasarlanmamış, kaotik, akıl dışı ve mutlak bir kayıtsızlık içinde var olan devasa bir yapı vardır. Yani dünya vardır. Dünya kötü ya da düşman değildir. Ne adildir ne de adaletsiz. O yalnızca vardır ve onun bu varoluşu insanın mantık arayışına tamamen yabancıdır. Dolayısıyla Camus'un de vurguladığı gibi absürt bu iki taraftan birini denklemden çıkardığımızda yok olur. Eğer insan anlam arama arzusundan vazgeçerse, ki bu neredeyse imkansızdır, ortada bir çatışma kalmaz. Ya da eğer dünya bir mucize eseri insanın bu arayışına rasyonel ve tatmin edici bir cevap verseydi, absürt yine ortadan kalkardı. Fakat bizler bu iki kutup arasındaki gerilim hattında, bu onulmaz kopukluğun tam ortasında yaşamak zorundayız. Ama bir müjdem var, bu bir fenalık değil, bir uyanıştır. Çünkü bizi sahte dekorların ve avutucu senaryoların arkasındaki çıplak gerçeklikle, yani varoluşun temel şartlarıyla yüzleştirir. Artık mesele bu sessizliğin bozulmasını beklemek ya da kayıp bir diyalog için yas tutmak olamaz. Mesele bu kaçınılmaz monoloğun koşulları altında nasıl yaşanacağını keşfetmektir. Bu yüzden Camus, Sisyphos'u mutlu hayal etmemizi istiyor. Çünkü tanrılar tarafından bir kayayı sonsuza dek bir tepenin zirvesine itmeye mahkum edilen Sisyphos, absürt insanın ta kendisidir. Eylemi beyhude, çabası sonuçsuz ve kaderi anlamsızdır. Onun mutluluğu zaferin ya da nihai bir amacın getirdiği bir neşe değildir. Aksine kaderinin tüm anlamsızlığını ve trajedisini bütünüyle kavradığı o anlarda o kayanın tekrar aşağı yuvarlanacağını bilerek tepeden inişe geçtiği o bilinçli anlarda ortaya çıkan küçümseyici bir zaferdir. Sisyphos kaderini sahiplenerek kendisine dayatılan bu anlamsızlığın üstüne çıkar. Kaya onun nesnesidir, tepe onun dünyasıdır ve o sonsuz döngü onun hayatıdır. Sisyphos onu ezen bu kaderi hor gördüğü anda o kader artık ezici olmaktan çıkar. Camus'un diğer romanlarında da bu bilinç aynı biçimde yaşar. Yabancıdaki Mersu toplumun anlam düzenine yabancı kalırken Veba'daki Doktor Rieux anlamsız bir salgına rağmen eylemini sürdürür. Her ikisi de Sisyphos gibi kaderini kabullenir ama asla teslim olmaz. Tıpkı Sisyphos gibi absürt insanda evrensel bir anlamın yokluğunda kendi yaşamının, kendi isyanının ve kendi tutkusunun efendisi haline gelir. Sisyphos'un o anlamsız döngüyü bilinçli bir şekilde sahiplenmesi bir seçim anıdır.
Önünde uzanan üç temel yol, varoluşun bu temel şartına karşı verebileceği cevabı ve takınacağı tutumu belirleyecektir. İlk yol, en yaygın ve en baştan çıkarıcı olanıdır. Kaçış. Bu Camus'un felsefi intihar olarak adlandırdığı eylemdir. Bu yol, absürdün yarattığı o onulmaz gerilime dayanamayıp denklemin taraflarından birini inkar etmektir. İnsan dünyanın anlamsız olduğunu reddeder ve kendini teselli edici bir anlatının kollarına atar. Bu ebedi bir hayat vaat eden bir din olabilir, tarihin kaçınılmaz ilerleyişini müjdeleyen bir ideoloji olabilir ya da sadece gündelik hayatın uyuşturucu gürültüsüne dalarak varoluşsal sorgulamayı unutuşa terk etmek olabilir. Fakat bu bir çözüm değildir. Bir aldatmacadır. Gerçeklikle yüzleşmek yerine konforlu bir yalanı tercih etmektir. İkinci yol, ilkinin tam zıttı gibi görünen ama aslında aynı kaçışın bir başka yüzü olan teslimiyettir. Bu kelimenin tam anlamıyla fiziksel intihardır. Bu yolu seçen kişi hayatın anlamsızlığı gerçeğini kabul eder. Ancak bu gerçeğin ağırlığı altında ezilir. Mücadele etmenin beyhude olduğuna karar verir ve oyunu terk eder. Absürtten kaçmanın en kesin yoludur bu. Çünkü teslimiyet çatışmayı çözmez. Bilinci yani çatışmanın bir tarafını yok ederek onu ortadan kaldırır ve bu absürdün zaferini kabul etmektir. Ve son olarak üçüncü yol vardır. İsyandır. Camus'un yaşamın özüne ve insan onuruna en yakın bulduğu duruş budur. İsyan, absürdü ortadan kaldırmaya çalışmaz, aksine onu canlı tutar. O, insanın anlamsız bir kadere karşı sürekli ve bilinçli başkaldırısıdır. İsyan, dünyaya hayır derken, kendi varlığına ve deneyiminin biricikliğine evet demektir. Anlamın yokluğunu kabul etmek ancak bu yokluğa boyun eğmeyi reddetmektir. Evrenle pazarlık yapmamak, onun kayıtsızlığına kendi tutkulu varlığıyla meydan okumaktır. Bu yüzden Camus için bu başkaldırı ölçüsüz bir yıkım değildir. Gerçek isyan, yaşamı yadsımadan ve onu yok etmeden sürdürmeyi tercih eder. Absürt insan ne Tanrı'ya boyun eğer ne de Tanrı'nın yerine geçmeye kalkar. Çünkü ölçüsüzlük isyanı yeniden nihilizme sürükler. Kaçış ve teslimiyet absürtten bir kurtuluş ararken isyan onunla birlikte, ona rağmen ve onun kalbinde yaşamayı seçer. Çünkü insan için yaşamın en yoğun hali bu sonu gelmez gerilimin ta kendisidir. İsyanı seçen insanın, yani o absürt kahramanın portresini arıyorsak, onu mitolojik zirvelerde değil de Samuel Beckett'in çorak sahnesinde, Vladimir ve Estragon'un bitmeyen bekleyişinde bulabiliriz.
Onların durumu, varoluşun kendisinin bir bekleyişe indirgendiği o mutlak çıplaklığı temsil eder. Bekledikleri Godot aslında bir şahıs değildir. O insanın evrene yansıttığı tüm sahte umutların, tüm nihai kurtuluş vaatlerinin ve ertelenmiş anlamların bir metaforudur. Godot, cennet, ütopyadır. Tarihin sonudur. Hayatlarımızı meşrulaştıracak o büyük açıklamadır ve Godot tanımı gereği asla gelmeyendir. Vladimir ve Estragon'un kahramanlığı Godot'un geleceğine dair besledikleri naif bir inançta yatmaz. Tam tersine onların trajik ama onurlu direnişi, Godot'un muhtemelen hiç gelmeyeceğine dair içselleştirdikleri o derin şüpheye rağmen her gün aynı yere geri dönme eylemlerinde yatar. Peki o sonsuz ve anlamsız bekleyişin içinde ne yaparlar? Birbirlerine anlamsız hikayeler anlatır, şapkalarıyla oynar, anlamsız sorular sorarlar. Kısacası zamanı birbirine dikerek hiçliğin içeri sızmasını önlemeye çalışırlar. Onların bu küçük, beyhude ve trajikomik ritüelleri, kainatın muazzam sessizliğine karşı insanın fısıldadığı en inatçı protestodur. Bunlar anlamın yokluğuna karşı var olmanın kendisini bir eyleme dönüştüren küçük başkaldırılardır. İşte gerçek özgürlük tam olarak burada. Bu aldanışsız farkındalık anında başlar. Özgürlük, Godot'un gelmesini beklemekten vazgeçtiğin andır. Anlamın geleceğe yazılmış bir borç senedi olmaktan çıktığını anladığında elinde kalan tek sermayen şimdiki zamandır. O boş sahne, o cılız ağaç ve o anlamsız diyaloglar sahip olduğun tek ve mutlak gerçekliğe dönüşür. Artık eylemlerin nihai bir amaca hizmet etme yükümlülüğünden azad olmuştur. Her eylem bir kelime, her sessizlik o büyük boşluğa karşı inatla var olmaya çalışmaktır. Absürt kahraman için önemli olan en iyi şekilde yaşamaktan ziyade en fazla şekilde yaşamaktır. Çünkü Godot gelmeyecekse bu sahne ve bu bekleyişin kendisi hayatın anlamsızlığına rağmen değil, tam da o anlamsız olduğu için sonuna kadar ve tutkuyla yaşanması gerektiğinin manifestosudur. Absürdist felsefenin vardığı nihai nokta kendisini bir başlangıç olarak yeniden kurar. Evrenin anlamsız olduğu hükmü bir çöküş tetiklemez. Bu hükümle birlikte yaşamanın gerektirdiği bir bilinç durumunu inşa eder. Bu felsefede değer, bizzat cevapsızlık gerçeğiyle sürdürülen o kesintisiz gerilimin kendisinden kaynaklanır. Camus'a göre anlamın yokluğu, değerin de yokluğu anlamına gelmez. Aksine yaşamın hiçbir dış dayanağı kalmadığında değer ancak insanın kendi bilinçli eyleminde doğar. Bu yüzden absürt insan anlam bulamadığı yerde bile yaşamı onurlu kılabilir. İşte bu yüzden ortaya Albert Camus'un türettiği üç temel sonuç doğar.
İsyan, özgürlük ve tutku. İsyan, insanın kendi sonluluğuna ve dünyanın akıl dışılığına karşı sürekli başkaldırısıdır ve absürdü canlı tutarak yaşama değerini verir. Özgürlük, ebediyet umudundan ve nihai amaç arayışının getirdiği yükümlülükten kurtulmaktır. Bu, şimdiki anın mutlak mevcudiyetine odaklanan bir tür özgürlüktür. Tutkuysa bu tek ve sonlu hayatın sunduğu tüm deneyimleri en yoğun biçimde tüketme arzusudur. Yaşamı deneyimlerin niceliği ve çokluğu üzerinden ölçme ilkesidir. Absürdizm bu bağlamda mantığın sınırlarına ulaştığı noktada başlayan bir yaşam etiği olarak kavranmalıdır. O, insana bir amaç sunmak yerine insana bir amaç arama zorunluluğundan azat eder. Nihayetinde absürt insan neden yaşamalıyım sorusunu sormayı bırakır. Zira bu sorunun bir cevabı olmadığını bilir. Bunun yerine tüm varlığıyla nasıl yaşamalıyım sorusunu sorar ve cevabı eylemin kendisinde bulur. Yani yaşamakta.